Merhaba arkadaşlar. Veri Madenciliği Teknikleri serisindeki bu ilk videoda veri tiplerinden bahsedeceğiz. Veri tipleri temel olarak iki ana grupta incelenebilir. İlki kategorik veri tipi, ikincisi nümerik veri tipi. Kategorik veri tipi ise kendi arasında isimsel diye çevirdim ben, nominal, Türkçe'de de kullanılabiliyor bazen. İkili kategorik ya da sıralı kategorik, ordinal kategorik olarak üç alt sınıfa ayrılmaktadır. Şimdi nominal veri tipini, şimdi ben her biriyle ilgili örnek verdiğim zaman daha iyi anlaşılacak. Nominal veri tipini sıradan herhangi bir kategorik veri için kullanabiliriz. Aralarında hiçbir şekilde ilişki yok, özel bir durumu yok. Örneğin hangi şehirde doğdunuz? Doğduğunuz şehir nominal bir kategorik bir veri tipi olabilir. Ya da isim soyisim nominal kategorik veri tipi olabilir. Ya da başka örnek verirse mesleğiniz nominal veri tipinde tutulabilir. İkinci olarak binary ikili kategorik veri tipinde ise değişkenler sadece iki farklı değer alıyordur. Örneğin cinsiyet, erkek veya kadın, sadece iki değer aldığını düşünelim. Ya da sigara içme durumu, içiyor, içmiyor, true, false, yes, no gibi 1, 0 gibi değerlerin tutulduğu değerler tutulmak isteniyorsa ikili kategorik veri tipinde tanımlanmalı. Gelelim sıralı, bu arada ikili kategorik veri tipi simetrik ve asimetrik ikili kategorik olarak incelenebilir. Simetrik olması ikili veri tipini veri tabanında saklarken kadın, erkek ya da sigara içiyor, içmiyor diye saklamıyoruz. Genelde boolean yani işte true, false, sıfır, doğru, yanlış şeklinde tutuyoruz. Eğer herhangi hangi değeri, o değişkeni hangi değeri birle true'yla temsil ettiğiniz ya da hangi değeri false'la temsil ettiğiniz önemli değilse, örneğin cinsiyette kadını mı birle temsil edeceksiniz, hiç önemli değil, erkeği mi, hiçbir farkı yok. O zaman simetrik ikili kategorik veri tipinde oluyor. Eğer hangisini true ile temsil edeceğiniz önemli ise, fark ediyorsa o zaman asimetrik ikili veri tipini kullanmanız gerekiyor. Burada ne söyleyebiliriz? En yaygın kullanımı mesela bir medikal test sonucu. Testin pozitif mi, negatif mi, pozitif ya da negatif olup olmadığını biz asimetrik binary, asimetrik ikili veri tipi olarak gösterilmesini daha uygun buluyoruz. Neden? Çünkü bir test sonucu şu an COVID testi yaptırdınız. Allah korusun pozitif çıkması önemlidir. Negatif çıktıysa zaten hani hiçbir şey yok. Siz dikkate alınmayacak, hastalık, hasta kategorisine girmeyecek bir insansınız. Önemli değil. O nedenle önemli olanlar bir değer diğerine göre daha önemliyse elinizde asimetrik veri tipi vardır ve önemli olan true ile ya da 1 ile gösterilmek zorundadır, gösterilmelidir. Diğer bir kategorik veri tipi olan sıralı veri tipinde ise değerler arasında bir sıra vardır. Bunların kendi birbirleriyle İlişkileri tam olarak nümerik olarak ifade edilemez. Şu şundan 2 kat büyük önemlidir, 3 kat büyük önemlidir diye bir büyüklük söylemek mümkün değildir. Ama bir mantıksal bir sıra söylemek mümkündür. Örneğin kahve içmeye gidiyorsunuz. Small, medium, large diyor. Küçük, orta, büyük. Siz biliyorsunuz ki medium içen, medium fincanla kahve tüketen biri small, küçük fincanla kahve tüketen birinden daha fazla kahve tüketmiş olur. En büyük boy kahve büyük fincanla tüketen small'dan çok daha fazla, medium'dan daha fazla. Doğal bir arada bir sıra olduğunu biliyorsunuz. Ama büyük boy kahve tüketenin küçük boy kahve tüketenden tam olarak ne kadar fazla tükettiğini bilmiyorsunuz. Çok da önemlidir. O bilgi de zaten bu şeyde, bu veri tipinde tutulmuyor, kaybediliyor. Zaten öyle bir veri varsa, öyle bir sıra varsa açıkça şu şundan 3 kat büyüktür, 5 kat büyüktür. Zaten bu veri nümerik olarak saklanmalıdır. Örnek olarak askerdeki rütbeleri söyleyebiliriz. Rütbesi işte onbaşı, yüzbaşı, binbaşı, işte binbaşı yüzbaşından daha büyük bir rütbedir şeklinde biliyorsunuz. Ama ondan ne kadar değerlidir sayısal bir büyüklük karşılaştırması yapmak mümkün değildir. Gelelim nümerik veri tiplerine. Nümerik veri tipleri en çok gördüğümüz, karşılaştığımız veri tipleridir ve gerçek doğal hayatta en fazla nümerik veri tipinde değerler tutuyoruz. Sensörlerden gelen değerler örneğin ya da insanların çeşitli test sonuçları ile ilgili değerler. Şimdi nümerik veri tipleri iki farklı şekilde sınıflandırılmakta. İlk sınıflandırma birazcık daha zor, ikinci sınıflandırma daha kolay, daha genel. İlk sınıflandırma birazcık mantıksal bir sınıflandırma yapılmış. Aralık ölçekli ya da oran ölçekli olarak ayrılmış. İlk olarak oran ölçekliği anlatayım. Diyelim ki değerler arasında bir oran yapıyorsunuz ve bu oran mantıklı bir oranlama oluyor. Örneğin kaç çocuğunuz var diye sorduğum zaman birisi bir çocuk dese, diğeri üç çocuğum var dese, ben diyebilirim ki biri birinden 3 kat daha fazla çocuğa sahip. Çünkü referans noktası, belirgin bir referans noktası var. Sıfır referans noktasıdır. Hiç çocuk olmamıştır. Birisi o referans noktasından bir adım gitmiş, diğeri üç adım gitmiş ve çok mantıklı bir oranlama yapılabilir. Bu tip veriler oran ölçekli, ratio scale, numerik veri tipi olarak temsil edilmelidir. Buna bir başka örnek olarak da maaş verilebilir. Referans noktası gene belli. Referans noktası sıfır, benim hiç para kazanmamam. Negatif bir maaş olmayacağına göre hiç para kazanmamam. Ben diyelim ki 50 lira kazanıyorum. Arkadaşım 25 lira kazanıyor. Benim referans noktasına göre, referans noktasına dikkat aldığım zaman arkadaşımdan iki kat daha fazla para kazandığım söylenebilir.
Eğer bu şekilde bir oranlama yapılamıyorsa, yapılsa bile mantıklı değilse bu tip değişkenler interval, aralık ölçekli değişkenlerdir. Aralık ölçekli numerik veri tipidir. Örnek olarak en güzel örneği sıcaklık için veriyoruz. Mesela geçen hafta diyelim ki 30 dereceydi, bu hafta 15 derece. Bu tamam, sayısal olarak baktığın zaman 30-15'in iki katı ama sıcaklık değeri olarak iki katı. Ama anlam olarak, yani bize etkisi olarak iki kat mı? Biz bu hafta geçen haftaya göre iki kat daha mı fazla üşüyoruz ya da geçen hafta iki kat daha mı ısınıyorduk? Böyle bir şey söylemek mümkün değil. Neden? Çünkü belirgin bir referans noktası, sıfır noktası yok. Eğer bu kontekste düşünürsek teorik olarak eksi 273 santigrat dereceyi referans almamız gerekiyor. Ona göre karşılaştırma yapmamız gerekiyordu falan. Eğer illaki nümerik bir karşılaştırma yapacaksak. Başka bir örnek vereyim. Diyelim ki 50 derece bir su var, bir de 100 derece bir su var. Ben 50 derece suda elimi işte 5 dakika bekletebiliyorum. 100 dereceye çıktı, o zaman 2,5 dakika mı bekleteceğim? Hayır, 100 derece hiç sokamam bile elimi gibi ve bir durum varsa o zaman elimizdeki aralık ölçekli nümerik veri tipidir. Şimdi nümerik veri tipleriyle ilgili bir başka sınıflandırma da çok daha basit bir sınıflandırma. Bu en çok yaygın, ilk aklımıza gelen sınıflandırma. Ayrık mı, sürekli mi? Eğer ayrık olunca, ayrık matematik dersinde de hatırlıyorsunuz, hep tam sayılardan bahsediyordunuz. Eğer alınan değerler hep tam sayıysa o zaman bu nümerik ayrık nümerik olarak tanımlanıyor. Bu değişkenin tipi ayrık nümerik değişken tipi olarak tanımlanıyor. Ve belli bir aralıklar içerisinde ayrık olarak belli verilen bir aralık, minimum maksimum aralığı içerisinde hangi tam sayı, kaç tane tam sayı değeri olacağı belirgin olduğu için o değişkenin alacağı değerler de sınırlıdır. Ama sürekli continuous nümerik veri tipinde ise kaç tane değişik değer, bir değişkenin kaç farklı değer alabileceği belirgin değildir, sonsuzdur. Çünkü bütün o aralıktaki, o aralık çok geniş olabilir, dar olabilir, önemli değil. O aralıktaki tüm sayılar, tüm ondalıklı sayıları alabileceği için o aralıktaki değer sayısı sonsuzdur.